Değerli izleyenler, belediyelerin en önemli hizmet ayaklarından birisi de sosyal belediyeciliktir. Haliliye Belediyesi de Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın “gönüllere dokunacağız” anlayışıyla 23.207 haneye hizmet veren sosyal marketinde aileler puan sistemiyle yararlanmaya devam ediyor.
Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, dayanışmanın ve paylaşmanın kalbi Haliliye sloganıyla ihtiyaç sahibi ailelerin yanında oluyor.
Yolum Allah sizi yormuyor. Allah'a emanet olasınız.
Allah razı olsun teyze. Allah razı olsun. Getir bir bakalım bunlara.
Komisyon incelemesinde sosyal yardım almaya uygun görülen aileler, kendilerine sağlanan gıda kartıyla alışverişlerini gönüllerince gerçekleştiriyor. Aileler gıda ihtiyaçlarının yanı sıra temizlik malzemelerinin teminini de yine marketten sağlıyor. Toplamda 23.207 haneye ulaşan sosyal yardım programından faydalanan aileler, sosyal yardım hizmetlerinin sürekliliği için Başkan Mehmet Canpolat'a teşekkürlerini iletti.
Hadi drone da yapalım.